Herkese merhaba. Bugün bu boş duvarı sizler için nasıl dekore ettiğimi göstermek istiyorum. Malzemelerimin fiyatlarını ve neler kullandığımı da anlatacağım. Şimdi yavaş yavaş videomuza başlayalım. Bu görmüş olduğunuz eski bir kahve tabağı mutfak dolabımda buldum. Arkasına küçük bir askı aparatı ekleyerek duvarda değerlendirmek istedim. Görmüş olduğunuz duvar dekorasyon ürününü kendim yaptım. Kırtasiyelerde satılan havayla kuruyan killer var. Bir paket kilden birçok obje üretebilirsiniz. Kil henüz kurumadan alt kısımlarına delikler açmıştım. Oralara da makrome ipler geçirdim. Bahsettiğim kil paketinden yapmış olduğum ikinci dekorasyon ürününü şu anda fotoğrafta görüyorsunuz. Kuruduktan sonra bunun da arkasına bir askı aparatı ekleyerek yine aynı duvarda değerlendirdim. Hobi malzemeleri satan mağazalardan ya da internetten bulabileceğiniz makrome iplerle siz de evde kendinize bu şekilde duvar süsleri yapabilirsiniz. İnternetten video izleyerek bu ürünü oluşturdum. Maliyeti yaklaşık yirmi T L idi. Bu ahşap tabağı da bir markadan satın almıştım. Daha önce meyve tabağı olarak kullanıyordum. Daha sonra duvarda bu şekilde değerlendirmeye karar verdim bunu da. İnternetten fiyatını az önce tekrar kontrol ettim. Şu anki güncel fiyatı otuz beş T L. Nişanımızda kullanılan yüzük tepsimizdi. Bir çivi yardımıyla bunu da duvara asmak istedim. Fiyatını şu anda hatırlamıyorum. Sizin evinizde de buna benzer mutlaka kullanmadığınız malzemeleriniz, ürünleriniz vardır. İsterseniz siz de değerlendirebilirsiniz. Kil paketinden yaptığım üçüncü objeyi görüyorsunuz. İnternetten bulmuştum bu modeli. Deneyip yapmak istedim. Kilin yaklaşık kuruma süresi yirmi dört saat. Bir paketi de yirmi T L idi. Siz de bu fiyatlardan satın alıp kendi hayal gücünüzü konuşturabilirsiniz.
Evet sevgili izleyen, çok para harcamadan evimizdeki malzemelerimizi kullanarak kendimize böyle renkli duvarlar yaratabiliriz. Toplam yetmiş beş T L ve evimde kullanmadığım, e, tepsi ve tabaklarımı değerlendirerek kendime böyle bir renkli bir duvar oluşturdum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evinizde uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.